Merhaba arkadaşlar, Elif Sude Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok şahane tığ işi bir model anlatacağım. Bu modele neler yapabilirsiniz? Bebek battaniyesi, çanta, yelek yapabilirsiniz. Etol şal, şal, yazlık bluz gibi birçok çalışma yapabilirsiniz ve kendinizi uyarlayabilirsiniz. Gösterişli, çok kolay, yeni başlayanların da çok kolaylıkla örebileceği bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar için de detaylı anlatım yapmaya çalışıyorum. Ee, kullandığım ip Ören Bayan'ın e, ince iplerinden arkadaşlar, şu şekilde. dört numara iki buçuk milimlik tığ kullandım. Ee, örgümüz iki sıradan oluşuyor. dört ve dördün katları ve artı bir zincirle örgümüz tamamlanmış oluyor. Ama yine de siz birkaç zincir fazla çekerseniz e, elinizin genişliğini, sıklığını ayarlayabilmeniz için fazla gelen zincirleri kesersiniz. Lastik çalışması yaptım. Şimdi bir sırada sizlerle birlikte yapacağım göstermek için. Şu kenarlarda bir zincir çekeceğiz. Ben dokuz zincir üzerine yaptım. on zincir çektim. dokuz tane sık iğne oluyor. Siz istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. on bir, on iki, on üç istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Kenarlarda bir zincir çekiyoruz. dokuz tane sayarak yapacağım. Şu iki e, ilmeğin kanadından arka kanadına batarak, benden tarafa değil, siz de kendinizden tarafa değil, arka tarafa batarak iki telin birine batarak yapıyoruz arkadaşlar. Buraya değil, şuraya. Bakın buraya değil, şuraya. Arka tarafa bakan yere. İki tel var. İkincisine batarak dokuz tane sık iğne yapıyorum ben. İlk önce hemen şuraya batıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Yandaki sık iğneye batıp sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüsüne battım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sefer beş tane çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncüsüne battım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Şimdi üç tane bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört.
Alttaki zincir sayımız değişmiyor arkadaşlar. Hep dördüncüye batacağız ama çektiğimiz zincirler bir, üç, üç ile başladık. Sonra iki tane beş zincir çekeceğiz. Sonra tekrar üç zincir. Sonra tekrar iki sefer beş zincir çekeceğiz. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Altta dördüncü zincire battım. Sonumuzu da böyle, böyle kapatacağız arkadaşlar. Başta üç zincirle başlamıştık. Sonda da en son üç zincir çekip kapatacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Son sıradayım. bir, iki, üç. üç ile kapatıyoruz. Son köşeye batarak kapattım. bir, iki, üç. üç ya da dört zincir çekebilirsiniz. Yan taraflar çok gerilmesin. Hemen şuradaki yuvaya bir trabzan yaptım. iki. İlk çektiğim zinciri de sayıyorum. üç. Şöyle dört. Zincirin içine üç tane, iki tane de kenarlarda oluyor. Tam şuradaki sık iğneye batarak beşinci üçlü trabzanı yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuradaki sağdan sola doğru iki ilmeğe, iki ilmeğe battım. bir, iki de çıkardım. iki ilmeğim duruyor. Tekrar doluyorum. Aynı yere şu şekilde iki ilmeğin ikisinin arasından sağdan sola doğru bir, iki ve üçünü birden kapattım. Bir zincir çekiyorum. Hemen şuradaki yuvaya zincirin içine sık iğne yaptım. üç zincir, iki, üç çektim. Hemen yanındaki zincir boşluğuna bir sık iğne daha yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum, doladım. Tekrar böyle yaprak yapacağım. Şuradan hemen dibine iki ilmeğin, biri bu, biri bu. Sağdan sola doğru çıkardım. bir, iki, iki ilmeğim duruyor, doladım. Tekrar aynı yerden aynı ilmeğin arasından, iki ilmeğin arasından çıkardım. bir, iki, üç. Kapattım ve bir zincir çekerek Doluyorum. Şuraya hemen bir trabzan, üçlü trabzan yaptım. Yanındaki zincirin içine üç tane yapacağım. iki, üç. Üçlü trabzan yapıyoruz. Bir de sık iğneye, şuradaki sık iğneye. Toplamda beş tane oluyor. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Aynı şekilde alttaki iki ilmeğin arasına girdim. bir, iki, iki tanesi duruyor, doladım. Tekrar aynı yere şuradan sağdan sola doğru çıkarıyorum. bir, iki, üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Hemen şuraya batıyorum. Yandaki zincirin ortasına sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yere sık iğnemi yaptım. üç zincir çekiyorum. iki, üç. Tekrar doluyorum. Tekrar yaprak yapacağım. İki ilmeğin arasına girerek bir, iki ilmeğim kaldı. Aynı şekilde bir, iki, üç. Bir zincir çektim ve yandaki sık iğnenin tepesine batarak bir tane trabzan yapıyorum. Zincirin içine üç tane yapıyorum. bir, iki, üç ve yandaki sık iğnenin üzerine bir tane daha yapıyorum. beş tane oluyor. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi burada yaptığımızın aynısını. Sonra üç zincir çekiyorum. Doladım. Yine aynı şekilde bir yaprak yapıyoruz. İki ilmeğin arasına girerek bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Yandaki zincirin ortasına bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yandaki sık iğneye batıyorum. Burada üç zincir çekerek tekrardan yaprak yapıyorum. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Aynı işlemleri yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir de yapıp gelelim. Sıra sonundayım. Son yaprağımı yaptım. Bir zincir çektim. Hemen şuradaki sık iğneyi tepesine batarak bir tane trabzan yapıyorum. Zincirin içine üç tane yapacağım.
iki, üç. İlk sırada sık iğne yaparak başlamıştım. Onun tepesine battım. Bir tane de oraya yaptım. beş tane oldu. Modelimizi bir kere kurduk. Şimdi ikinci kez kuruyoruz. Şuradaki zincirleri yapacağız. Aynı şekilde. üç zincirle başlamıştık. üç zincirle başlıyorum. üç tane zincir çektim. Hemen şu sondaki trabzanın tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada iki tane beş zincirli yerimiz vardı. Aynısını yapıyoruz. Hemen şuraya batıyorum. Ortadaki zincire battım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekip yaprağın üstünden geçip şuradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum. Şimdi üç, bir, iki, üç. Altta da üç zincirimiz vardı. Aynı hizaya geldi. Son trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane beş zincirli yuva yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şuradaki trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç. iki tane beş zincirli yerimiz var. Bir tane üç zincirli. Şimdi üçü yaptım. beşi yapacağız iki tane. Bu zincirli kısmı da bu şekilde tamamlayacağım. Son sıramızı üç zincirli bitiriyoruz. En son trabzanın tepesine batarak bir sık iğne ile bitirdim. iki, üç, dört. Burada trabzan yapacağız. dört zincir çektim. Hemen şunu bir sayıyorum. Zincirin ortasını üç tane yapıyorum. üç tane yaptım. Bir tane de şuradaki sık iğnenin tepesine yaptım. Kenarlarla birlikte beş oldu. bir, iki, üç zincir çekip yine yaprak yapacağız. Aynı işlemi yapıyoruz. bir, iki, iki ilmek bıraktım. Tekrar aynı yere üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Zincirin üstündeki yeri yapıyoruz. Bu şekilde devam edecek. Bir zincir, bir yapraklı yer. Sonra tekrar zincir. Kolay bir model. Çabuk ilerliyor. Hemen şuraya batıyorum. İlk zincirin ortasına bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Yandaki boşluğa, zincir boşluğuna bir sık iğne daha yaptım. Burada üç zincir çekiyorum. Yine yaprak yapacağım. Şurada iki ilmeğin arasından girip aynı şekilde bir zincir çektim. Bir doladım. Sık iğnenin tepesine batarak bir tane trabzan yaptım. Zincir boşluğunu üç tane yapıyorum. iki, üç. Bir tane de yandaki sık iğnenin tepesine batıp toplamda kenarlarla birlikte beş tane oldu. bir, iki, üç çektim. Yine yaprak yapacağım. bir, iki, iki ilmeğim kaldı. Aynı yere batıp bir, iki, üçünü birden kapattım. Yandaki boşluğa, zincir boşluğuna battım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Kanalıma abone değilseniz e, abone olmak tamamen ücretsizdir. Yandaki zili aktif hale getirerek de tümünü bölümünü işaretlerseniz de yayınlayacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Beğen tuşuna basarak, küçük de olsa bir yorum yaparak, videolarımı paylaşarak da bana destek vermiş olursunuz. Son sıradayım. Yaprağımı yaptım, bir zincir çektim. Hemen yandaki sık iğneye batarak bir trabzan yaptım. Zincirin ortasına yine üç tane trabzan yapıyorum. En son çekmiş olduğum zincirin tepesine bir tane trabzan yapıp yapraklı sıramızı bitirmiş oluyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar zincir sırasındayız arkadaşlar. Bakın yapraklarına şu şekilde. Bakın. Bir miktar öreceğim. Daha net gözüksün diye. Ondan sonra görüşelim. Ördüm. Gördüğünüz gibi modelimiz daha da netleşti. Gayet güzel, hoş bir model. Şöyle yapraklı şekilde. Örmesi de çok keyifli, çok çabuk ilerliyor. Çok kolay, dediğim gibi örgüye yeni başlayanların da çok kolaylıkla yapabileceği bir model çalışması. Arkası da böyle gayet temiz bir çalışma oldu. İzlediğiniz için, benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ediyorum. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Faydalı bir video olmuştur. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Elif Sude Örgü ve sayfamın başında kayıtlı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.